Çubuğuna değil, şu kağıdın şurasına yapıştırıcı sür Çağan. Bunlar da senin. Kuş kafesi yapıyoruz.
Anne.
Bu kenarına yapıştırıcı sür Çağan. Şurasına şöyle. Çağan gel birlikte sürelim mi annem? Hadi bak. Böyle sürdük. Heh. Şimdi bu çubuğu buraya yapıştır oğlum. Ah. Biraz kenarda. Şimdi gel buraya sürelim yapıştırıcıyı.
Elimi yap.
Dur şöyle gel birlikte yapalım anneciğim. Ama buraları da buraları da yapman lazım.
Ya yaptı. Çat, bitti çatısını yaptı.
Çınar'cığım bak bize bak Çınar. Şimdi buraya yapıştırıcı süreceğiz. E, aferin. Bak Çağan yapıyor abisi. Heh, şimdi buraya yapıştırıcı sürelim.
Ben de yaptım. Ben de yaptım.
Heh, bunu yapıştıralım şimdi. Biraz daha aşağıda yapıştıralım anne. Hı. Şimdi buraya yapıştırıcı sürelim.
Oldu.
Şimdi bunu yapıştıralım buraya böyle. Al Çağan.
Yapıştırdım ben bile.
Hmm. Şimdi buraya sür Çağan yapıştırıcıyı. Ama her tarafına böyle. Heh, şimdi bunu yapıştır. Oldu mu?
Oldu.
Oldu. Şimdi burayı süsleyeceğiz, tamam mı Çağan? Dur şunu açayım. Çınar şunu da yapıştır.
Ben de sandım. Ay. Ay. Peki. Ben de sandım baba.
Bunu da koyalım. Dur Çağan. Şimdi bu çiçeklerden alıp buraya yapıştıracaksın. Şuraya yapıştırıcı sür birazcık. Böyle.
Ama ben her tarafına çok çok.
Heh, şimdi bunu bırak. Şimdi buradan çiçek al, oraya yapıştır. Orayı süsle çatısını. Hadi bakalım anneciğim.
İçine.
Oraya da yapabilirsin ama ilk önce şuraya yapıştır Çağan, Çınar Ali.
Ama anne.
Bozuldu mu? Dur şöyle. Heh, işte oldu. Bir daha al. Yo yo yapıştırıcı değil anneciğim. Bak bu süt, bak burada bunu yapıştır. Al çiçeği yapıştır. Oraya değil. <laughs> Şuraya yapıştırıcı var. Şuraya yapıştıracaksın. Tamam Çağan. Hadi bırak yapıştırıcıyı. Ha, şunu oraya yapıştır. Şuraya.
Bunun kurumasını mı bekleyeceğiz?
Evet.
Ben
Çınar şimdi şuraya yapıştırıcı sürdü mü? Burayı süsle anneciğim. Böyle yapıştırıcı al. Bunlardan yapıştır.
İçini yapacağım.
Hı hı. Çağan şundan da yapıştır anneciğim.
Hiç beyazlık kalmasın değil mi?
İstersen kalmasın.
Düzeldim.
Başardın mı?
Ne oluyorsun orada?
Ben de ettim. Ben de
Şuralara da yapıştır. Sadece, Çağan sen sadece oraya yap. Hadi kuşunu da yapıştıracağız çünkü. Bak buraya yapıştıracağız kuşunu. Hadi yapıştır oraya çatısına.
Anne kuşu niye yapıştıracağım?
Ama kuşun yuvası o.
Kuşu yapıştırmayalım ki. Böyle girsin kuş çık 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 diye. Şöyle cik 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 girsin. Bence çok açalım. Ne yapıyorsun sen o kuşa?
Gözünü yapıyorum oğlum. Ver senin kuşunun da gözünü yapayım Çınar Ali.
Ah. Hepsini yaptım.
Bitti mi Çağan?
Bitti.
Hadi kuşumuzu da yapıştıralım. Senin etkinliğin bitsin. Bu tarafları da yapıştır. Bak burası boş kaldı ama. Bir tane çiçek. Bir tane yıldız. Bir tane lale.
Ama kuşu niye yapıştıracağız? Kuşu öyle yapıştırmayalım ki.
Sen ne yapmak istiyorsun kuşla peki?
Kuşu içerine sokacağım.
Gel şuraya yapıştırıcı sürelim anneciğim.
Benim kuşum nerede?
Kuşumuzu da yapıştıralım, mutlu olsun. Al kuşunu yapıştır.
İçine mi girmiş olacak?
Evet. Bak güzel güzel evinde durdu. Kaldırma anneciğim kuşunu. Bak çok güzel oldu. Çağan'ın. Gel gösterelim babaya da. Bak Çağan'ın kafesi bitti.
Çıktı. Çıktı. Ama çıktı.
Şimdi Çınar yapsın hadi.
Ben kuşumu yapıştırmayacağım.
Ben de dandım baba.
Alkışla. Çağan alkış yap. <laughs> Çok güzel oldu bak.
Çubukla. Ben de
Evet anneciğim.
Ben de yaptım. Kuşumu yapıştırmayacağım.
Tamam, senin kuşun orada kalsın. İstediği zaman koyarsın, istediği zaman çıkartırsın. Olur mu?
Hı hı. Bak. Şimdi bunun kurumasını bekleyelim.
Evet, hadi bekleyelim.
Ne güzel bir resim yaptık.
Evet, çok güzel bir etkinlik oldu.
Ben de geldim. Ama ben çık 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 çık.